Yepyeni bir Minecraft videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Gerçekten bugün de efsaneydik be. Şeker pancarı farmımızı tamamladık. Bütün aletlerimizi netherite yaptık. ATKOPAT'ı bulduk. Ay canım benim ya. Tekrardan bize kavuştu. Aynı zamanda lapisle elmas taktiğini denedik. Gerçekten güzel bir bölümdü. Ve bugün de yayındayız arkadaşlar. Bugünden sonra ayın yirmi altısına kadar yayın yok. yirmi altısında tekrardan yayınlar başlıyorum. Bilginiz olsun. Yani bugün mutlaka gelin bak. Gerçekten cidden altı yedi gün boyunca yayın açmayacağım. Desteğinizi bekliyorum ya. Son kez bir görüşelim yani. Aynı zamanda bu videoya like atmayı unutmayın. Unutuyorsunuz, üzüyorsunuz beni ha. Bazen böyle on beş bin like geliyor. Hayatımı sorguluyorum. yirmi beş bin like gelince çok seviniyorum. yirmi beş bin atın da sevineyim. Aynı zamanda yedi yüz elli bin olduk ama YouTube aboneleri sildi. Yine oluyoruz, yine siliyor. YouTube ne yapıyorsun sen ya? Bir olamadık yedi yüz elli bin ya. Arkadaşlar abone olursanız seri bir şekilde YouTube'a kafa atalım bak. Neyse videoya geçelim. <laughs> Bugün full action'lı güzel bir yayın olacak diye düşünüyorum. Hemen buradan biraz demirimizi alalım. Şuradan aynen demir farmı zaten çalışıyor. Şimdi öncelikle şeker kamışı farmını yaparken yapmanız gereken en önemli şeylerden biri arkadaşlar, şunları şöyle koyduktan sonra şuna satayım biraz demir. Bu kolay yönden bize bir demir karşılığında bir zümrüt alıyoruz. Kolay yönden bize para kazandırıyor. Şeker kamışı farmına direkt başlamak istiyorum ben. Size bir şey göstermek istiyorum. Aşağıyı ben şeker pancarı farmı olarak kullanmak istiyorum. Bilginiz olsun. Şeker pancarlarım benim aşağıda olacak. Aynı chunk'ta olacağım ki sürekli üretilsin. Aşağıyı bir düzenledim. Gördüğünüz gibi ladin bloklarını bu şekilde dizdim ve aşağıda kocaman bir alanım var. Bunun altını bilerek koydum. Yanlarını koymadım. Çünkü şeker pancarı farmı üstüne geleceği için altını tekrardan düzenleyemezsin. Ve şöyle düşünüyorum. Arkaya bir tane şeker pancarı farmı yapacağım. Bir de bunun önüne yapacağım. Şuraya kadar otuz altılık da buraya yetmiş iki tane şeker pancarı farmı, e, şeker pancarı aynı anda çalışacak. Yani bana şimdilik otuz altı tane piston, otuz altı tane gözlemci, otuz altı tane şeker pancarı, otuz altı tane kum, yani dünyalar kadar cam, dünyalar kadar taş gerekiyor. Okey. Tamam abi. Verimlilik beş ver. Kazmada tamir var mı lan? Tamir yok. Tamir. Tamir burada var. Güzel. Koyuyorum kazmamı. Servet, kırılmazlık. Lan kırılmazlık vardı zaten. on iki mi? Ayıp ediyorsun ama. on üç level'ım kaldı lütfen. Allah rızası için ya. on yedi ne ya? Biraz level kasmamız gerekecek. Tamiri yok ama kırılmazlığı var. Kırılmazlık varken kolay kırılmaz diye tahmin ediyorum. Tamir şimdilik yanımızda dursun. Şunlar dönüşsün abi. Bunlar ne zaman gidecekler bu arada? Hunilerde ne var? Ha, önce bunlar ısınacak. Okey. Daha sonra bunlar bittikten sonra bunlar tekrardan ısınsın. Falan filan. Yani falan filan. Aa, böyle koyunca altı tane mi ray elde ediyoruz? O zaman ben yetmiş iki tane yapayım lan. Ay hayatımda hiç bu kadar sevinmemiştim. Ay teşekkürler Minecraft. Teşekkürler, eyvallah. Ben bir tane yapılıyor diye hat aklımda kalmış. Çok fazla sevindim şu anda. Ve dört tane huniyi al aga. dört tane sadece ya. Ondan sonra lütfen bunlar yetsin. otuz altı. Al sana da otuz bir. Aga otuz bir. Bir dakika abicim, hayır. Bunu bozamam. Bozdum. beş tane de böyle sana otuz altı aga. Her şey yolunda aga. Bak bir tane lapis verene kadar üç kere zümrüt bulduk ya. Artık kızıltaş da almak iste- istemiyorum. Kızıltaş veriyor. Kan ve gül. Gülle diken.
Sevgiyle ben. Lan elmas mısın lan? Alt tarafı bir lapissin lan. Çık artık. Oğlum bir tane lapis ver de taktiğimi yapayım Allah rızası için ya. Taktiğimi derken benim taktiğim değil. Bir tane lapis ya. Ya Allah'ım delireceğim ama ben ya. Cidden delireceğim şu anda ya. Sonunda ya. Nasıl çıktın ya? Lapisten dört blok. bir, iki, üç, dört. Buralarda bir yerde elmas var. Üstümde var mı? Harbi Anadolu Flex. bir, iki, üç, dört burası. Vermen lazım ama çok uğraştık. Çok uğraştık ya hani. Aga çok uğraştık ya. Ağlayacağım, bayağı uğraşmıştım halbuki. Cidden ağlayacağım şu anda ya. Lapis. Üzdün ya cidden. Nasıl geri çıkacağım ben şimdi? Lapis hep senin yüzünden kayboldum bak.
Three days later.
İki tane vagon. Üç tane yaptım bu arada. Bravo bana. Bir, iki. Bir buradan, iki de bur yapamıyoruz. Bir buradan, iki de buradan. Fazlalıkları şuraya koyalım, işimize yaramayacak olanları. Şu tavukları koydum. Bu demirleri koydum. Şurada bir blok boş bırakmak istiyorum. Bir blok boş bırakacağım. Şuradan itibaren başlayacağım arkadaşlar. Şeker pamuk kamışını yapmamın sebebi şu arkadaşlar. Bana çok fazla şeker kamışı lazım. Çünkü bu köylülerin hepsine şeker kamışı satabiliyoruz. Yani kağıt satabiliyoruz. on sekiz tane kağıt bir zümrüte. Anladınız mı? Buna on dokuz. Hepsine, hepsine kütüphanecilerin hepsine satabiliyoruz. Bak buna da satabiliyorum. Buna da satabiliyorum. Buna da satabiliyorum. Hepsine satabiliyorum. Satıp zümrüt alacağım. Öncelikle payımızı bırakıyoruz. Hunilerimizin gidip geldiği yer olacak. Bu bir, iki. Tamam mı? Hunili vagonlar bunun üzerinden gidip gelecek. Şimdi bunu bayağı bir çekiyorum. on sekiz tane çekiyorum. bir, iki, üç. Şimdi bunun üzerine şuraya bir tane redstone koyuyorsun. Ve diğer tarafa da bir tane redstone koyuyorsun. Tam şuraya. Redstone'u şuraya koydun. Şurasına bir huni koyabiliriz ya. Tam ortasına olsun. Önemli değil. Şuraya bir huni koyuyoruz. Şuradan sandığımızı koyalım. Sandığımızı koydum. Evet. Şimdi ona huni bağlayalım. Şuraya bir tane huni. Ve buraya bir tane huni. Tamam mı? Daha sonra aynı şeyi bu tarafa yapıyoruz. Huni ve huni. Bu huniler bunu toplayacak. Güzel. Aynı şeyi arkadaşlar bu tarafa yapacağım. Umarım taşları dizerken yanılmıyorumdur. Şunu şuraya koyduktan sonra bunu böyle koy ve bitsin. Şimdi raylarımızı alıyoruz şimdi. Raylarımızı koyduğumuz zaman rayların çalışır vaziyette olduğunu göreceksiniz. Huni'de shift'e koyuyorsunuz. otuz altılık çok güzel. Bence şu ana kadar hiçbir problemimiz yok. Buradan sonrası biraz problemli olabilir. Toprağımızı falan filan kumumuzu koyalım abi önce. Tamam mı? Bunların hepsinin üzerine kum koyalım. Bunun üzerine şeker kamışını zaten büyüteceğiz. Bunu biliyorsunuz. Tamam. Güzel. Hiçbir sıkıntımız yok. Suyla desteklemek birazcık sıkıntı olacak ama başaracağız umarım. Buralar bayağı sıkıntılı ya. Öf. Su koymak beni yoruyor açıkçası gerçekten. Ama yapacağız inşallah ya. Dur bakalım. Şöyle yapacağım. Tam şuraya. Tamam. Abi bak burası çok zor. Ben buraya koyamıyorum. Şimdi aga buraya koymak benim için bir ölüm. Şöyle koydum, olmadı. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar sinir krizi geçirme time. Allah rızası için birisi bana koymayı öğretsin. Ben koyamıyorum arkadaşlar. Şöyle. Hayır. Tamam neyse koymuyorum şimdi. Koymuyorum sana. Allah belanı versin ya. Şöyle gidiyorum, sonra koyacağım sana. Tamam mı? Şimdilik koymuyorum. Şöyle koya koya gidelim en azından. Lan koyulsana. Hah. Allah rızası için nasıl ya?
Oh be. Aga. Aga. Oh be. Uh. Eyvallah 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 eyvallah. Teveccühünüz arkadaşlar. Gerçekten size layık olmak için her şeyi yapıyorum. Bunu biliyorsunuz zaten. Gerçekten çok basitti bu arada. İlk denememde koydum. Şimdi bunu buraya ilk denememde koyuyorum. <laughs> Helal olsun ya. Abi nasıl ya? İnanılmaz. Şöyle koydum, şöyle koydum, böyle koydum. Su niye almadım ben onu merak ediyorum. Bazen kendimi sorguluyorum. Evet, sınırsız kaynağı üç tane... Hayır, orası değil. Burası. Şöyle. üç taneyle de yapılıyor. Şöyle koyduk. Sınırsız su kaynağı oldu. Şuraların hepsini dolduruyoruz abi. Tamam mı? Tam ortasından almanız gerekiyor yalnız. Suyla temas etmeyen bizden değildir aga. Ya ben bunu videonun başında niye yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü videonun sonunda ne kadar şeker pancarı biriktiğini falan anlamak için. Niye base'imin altında yapıyorum biliyor musunuz? Çünkü chunk sisteminden dolayı sürekli çalışsın istiyorum. Sürekli şeker pancarı istiyorum. Uzağa yaparsam A F K kalmam gerekecek. Gerek yok ona. Şimdi abi buraları kapatalım. Ve bunları kıralım. Şunları da kırıyorum abi. Bütün iskeleleri falan kırdım. Okey. Şimdi abi yapacak şeyimiz şöyle. Yukarıya çıkıyorum yine her zamanki gibi. Koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Normalde kumun üstüne şeker pancarı koyulmaz arkadaşlar. Hemen göstereyim şurada bir örnek. Normalde kumun üzerine şeker pancarı koyulmaz. Suyla temas ettiğine göre koyulabiliyor. Sıkıntımız yok şu anda. Tamam. Biraz unuttum ama koymayı unuttum. Bunun farkındayım ama sıkıntı yok. Merak etmeyin. Şeker kamışlarını koyduğumuza göre arkadaşlar şimdi yapmamız gereken şey bunların üzerine blok koymak abi. Şunun üzerine blok koya koya gidiyorum bu tarafa doğru. Blokların üzerine piston koyacağım. Gözlemci koyacağım ve olayımız neredeyse bitmiş olacak. Bunun üzerine pistonlarımı koyuyorum. Pistonlar şeker şeker pancar kamışlarına kamış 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 şeker kamışlarına bakacak. Evet, şöyle şöyle koy. otuz altı tane değil mi? Her şeyden otuz altı tane olduğuna göre tam yetecek şu anda. Tam yetti. Şimdi gözlemci koymam gerekiyor. Gözlemciler şeker kamışlarına ve pistonların baktığı yere bakacaklar. Bunu koymak birazcık zor olacak. Şuraya redstone'larımızı yerleştirelim şimdiden. Daha sonra gözlemcileri koyarız. Redstone'lar makinenin çalışmasını falan sağlayacak. Buradan doğru gelelim böyle. Yapmamız gereken şey gözlemcileri düzgün yerleştirmek. Umarım düzgün yerleştiririm. Tam şuradan shift'le beraber yerleştiriyorum. Bakıyorum önü oraya mı bakıyor? Evet, önü oraya bakıyor. Gözlemcilerimizi yerleştirmeye devam ediyorum. Yavaş yavaş yapıyorum bunu. E, aynısından şuraya da bir tane daha yapacağım. Ve devasa bir şeker kamışı farmımız olacak. Aynen, şeker pancarı dediğimi düşündüm bir an. Okey, bitti. Bitti. Şimdi yapmamız gereken tek şey bunların büyümesini beklemek. Evet, şöyle mob mob doğar falan filan şey yapar. İçeriği falan filan bozar. Vagonlar gidip gelecek ya. O yüzden bunun etrafını falan filan da şöyle döşememiz lazım abi. Biliyorsunuz ki cam çok iyi döşerim ben. Oo, tam boyumun üzerinde bak, görüyor musun nasıl ayarladım? Üzerinde dolaşabiliyorum. Ve buradan böyle vagonları da koyalım. Şimdi el el çabukluğu. Aynı anda gitmediler ya. Evet. Tamam, sıfır arkadaşlar, görüyorsunuz sıfır. Sıfır olduğuna göre buradan çıkıyoruz. Mob burada doğmasın diye buraya bir tane cam koyalım. Manuel şeker kamışı farmı.
Güzel. Tamam. Tamam abi çalışıyor. Onları oraya düştü mü? Düştü. Demir farmının zombisi öldü falan diyen bazı o zombinin ismi var abi. İsim etiketle ile ona mal ismini verdim. Mal ismini vermişken o zombinin ölme ihtimali... Ha! Aa! Üzgünüm. Sen malı öldürdüğüne göre ölmeyi hak ettin. Özür dilerim. Sen malı öldürdün. Hack mi açtın, doğru söyle. Hack mi açtın lan? Nasıl malı öldürebiliyorsun sen? Lan tek bloğun üstünde doğup malı öldürmek ne demek? Adi. Bir dakika abi, nasıl öldü o? Hiç bilmiyorum. Neyse, bir tane zombi koymamız lazım oraya. Ben onu yayın dışında hallederim. İsmine yine mal koyacağım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle bir koyalım abi. Çok güzel oldu. Varillerimizi böyle koyalım. Böyle koyalım. E, buraya bir halı yapabiliriz bence. Çalışma masamızı da koyalım ya. Çalışma masamızı nereye koyalım? Bilmiyorum. Şuraya koyalım şimdilik. Gri yatak iki tane. Gri yataklar istiyorum. Çünkü başka rengim yok. Sadece gri yatak yapabiliyorum. Yünüm yok. Yün bakımından eksiğim. Şimdi bu gri yatağın üzerine aziz Allah Celle Celaluhu şöyle ve şöyle koyduğun zaman öf. Öf ama yapma las. Abi çok güzel oluyor. Yapma abi. Abi bokun bile daha güzel. Bu arada net söylüyorum sana, bokun daha güzel değil. Net. Hiç kusura bakma kardeşim. Değil yani. Bence güzel oldu bu arada. Bunu da böyle koydum. Tamam, güzel güzel. Daha da iyi şekil falan filan verilirdi de ama gerek yok o kadar. Yani önemli değil. Tamam, gayet iyi oldu. Kullanışlı, en azından eski oranla kullanışlı. Burada yatabiliriz. Tamam, güzel. Fena değil. Evet, büyülerimizi fullleyelim. Ondan sonra arkadaşlar netherite arayıp daha sonra Fortress'a girip at zırhı alacağız. Alevden çehreyi bulana kadar abi kırıp kırıp yapacağım. Başka çarem yok. Kılıcıma basmam lazım alevden çehreyi çünkü. Tüy düşüşü dört. Abi neler veriyorsun? Şaka mısın? Oğlum Allah aşkına kılıçla ilgili güzel bir büyü ver. Ganimet. Alevden çehre. Lütfen. Artık ver ya. Oh be. Alevden çehre iki mi? İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Ver lan onu bana. Alevden çehre. Sen ne verdin lan? Suya adaptasyonu. O da iyi. Çoklu ateş. Tam kırıyorum. Alevden çehre burada kalsın bro. Solungaç üç. Alayım mı? Ama zümrütüm yok. Hemen geliyorum köylü. Aldım. İkinciyi almıyorum. Kudur. Ağla. Ağla. Ha. Bu seri boyunca Ganimet üç çok denememe rağmen hiç çıkmadı. Bak Ganimet üç de bile değil. iki, iki versen yeter. Allah çarpsın. Ve arkadaşlar bu on. Keskinlik dört verdi ya. Öf ya. Kırıyorum. Ya da sen böyle kendi kendine değiş. Ben almadıkça büyün değişsin. Arada bakarım sana. Solungaçı alıyorum. Kaska sekiz. Aa, basabiliyorum. Çok güzel. Koruma, kırılmazlık, solu, tamir, solungaç. Tamam. Dikenler yok. Okey. Eyvallah. Alevden çehreyi de kılıcıma basacağım. Ama kaç istiyor? on dokuz istiyor. Keskinlik beş, süpürücü kenar, tamir, savurma, alevden. Ha dedim var mıydı? Yokmuş ya. Tamam. Alevden çehre gelecek. Bir tek ganimet üç eksik olacak kılıçta sanırım. Aynen. Okey. Tamam. Şimdi yeni görevimiz Netherite aramak için servet, kırılmazlık, verimlilik, tamir. Gayet iyi. İpeksi dokunuş. Buna kırılmazlık basmam lazım bana, benim. Şuna kırılmazlık ve tamir basarsam gideceğim. Kedi.
İşte arkadaşlar bizim kedimiz bu. Kedi. Bir tane var. Aa, ben yanlışlıkla bir anda iki tane mal, mal yapmıştım shift'le beraber. Malın isim etiketi duruyor. Kedininki nerede? Aa, bir dakika bir dakika. Malı oraya koyacaktık. Okey. Kedininki nerede lan? Abi. Aga be. Versen isim etiketini. Kedi. Kedinin ismini koyalım. Oğlum level gerekiyor mu lan kediye isim koymak için? Kedi. Bir level. Hemen alıyoruz o bir level'ı. Senin adın ne lan? Şımarık. Aa, Şımarık. Senin adın Şımarık. Tamam mı? Senin adın Karartı. Karartı. Senin adın da Kedi. Kedi. Level lazım. Abi lütfen artık ver. Hadi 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 hadi. Abi biraz uğraştırıyor. iki dakikanı falan filan alıyor ama sıfırdan on beş level'a geliyorsun ya üç stack'le beraber. Bir dahaki yayın X P farmını yapacağız artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kedi. Kedi. Ay canım benim. Kedi. Gel lan. Aşk iştom. Canım. Al sana adın lan. Ya sen nasıl bir şeysin? Nasıl şeysin kedi? Kedi. O beni yalayınca ben de dayanamıyorum, onu yalıyorum. Tüylerini falan. Bu da böyle bir anımdır. Bu arada abartı değil, gerçek bu. <laughs> Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben şurada bir netherite setim vardı benim ya şurada. Netherite külçem vardı. Bana kaç tane gerekiyor abi? iki, dört, beş. beş tane gerekiyor değil mi? Kılıcımla kazmam için netherite gerekiyor. beş tane. Bunların ikisini ısıtalım. beş tane gerekiyor bize. Hadi gidiyorum abi, tamam. Başka bir başka bir şeye ihtiyacım yok. Büyülerimizi alalım. Olmuştur sekiz dakika. Çok iyi. Netherite arayacağız. beş tane netherite bulduktan sonra antik kalıntı. Ondan sonra doğru Fortress'a gideceğiz. Fortress'ta at zırhını alacağız ve at zırhıyla beraber ATKOPAT'ı bulacağız tekrardan. Hadi bakalım. Amaçlarımız doğrultusunda ilerliyoruz. Bir tane lazım lan harbi. beş tane değil. Doğru. Bir tane netherite külçesi var. üç tane de orada ama bir tane bulmamız yeterli lan. Geçen Bastion'a gittik ya. Bastion'da çok bulmuştuk zaten. Doğru. Bir tane yeterli. Sadece bir. Güzel. Oğlum ne, ne biçim bir iniş ya. Şuradan iniyorduk. Bir tarafa doğru gideyim ya. Fark etmez ne tarafa doğru gideceğim. Aynı hizada çok fazla çok fazla blok kırarak gideceğim şöyle. Böyle daha iyi. Şöyle soldan doğru gideyim ya. Kuvarsları alır, alırız. Kuvarslarla bir işimiz illaki olacak. Ara ara gelip böyle kuvars da toplamış oluyoruz. Servet değil mi bu? Çok iyi. Servet olması çok iyi. Artık netherite verecek misin lan? Bir tane bulup çıkacağım. Bak normalde beş tane bulacaktım da vazgeçtim ha. Biz niye böyle saçma sapan bir lav denizindeyiz? Lan Allah Allah, garip ha. Lav gölünün altına mı denk geldik ya? Yeter lan. Oh be, nihayet. Bir tane alıyorum çıkıyorum ya. Başka da vermedi zaten şerefsiz. Hem dönmüş oluyorum hem de netherite aramış oluyorum. Süper fikir. Buraları hatırlıyorum. Buralar mal gibi yerlerdi. Ne oluyor lan?
Peki. Aa, bazalt biyomundayım. Oha. Oğlum neredeyim ben? Oha. Abi ben neredeyim lan? Abi ruh kumları abi. Abi yanıyoruz Fuat abi, boğulacağım. Aga neredeyim aga? Aa. Hayır hayır hayır. Şimdi sırası değil. Sırası sırası değil. Bak sırası değil. Gerizekalılar. Sırası değil ya şu anda. Nerede olduğumu zerre bilmiyorum. Laz'la Lav Banyosu'na merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bazalt biyomu, aslında bazalt biyomunda hiç bulunmak istemiyorum. Allah Allah. Aa, bizim beşçin. Aynen aga, bizim beşçin. Bakalım samanı elimize atsa, alsak ve atlasak ölür müyüz? Ölmeyiz zaten de. Ya abicim. Ne? Salak. Evet gidiyoruz abi, tamam, Beşçin'i bulduğumuza göre Fortress'a gitmenin zamanı geldi. Bu meşaleleri takip ederek Fortress'a gidiyoruz abi. Ben bunları koymuştum zaten. Ruh hızıyla beraber çok daha hızlı gidebiliyoruz. Oh mis vallahi, çok iyi. Tam güzel. Oh abi hıza bak hıza. Ruh hızı çok iyi ya. Fortress'tan ne alacaktım ben? At zırhı alacaktım değil mi? Sonra dünyaya gidip, gidip ATKOPAT'ı bulacaktık. Aynen. Bugünkü gizli görevimiz ATKOPAT'ı bulmak. Merhaba. Hepinizi seviyorum. Ne kadarsınız lan. Oha. ATKOPAT'ı bulmak için önce sandıklardan at zırhı falan filan çıkartmak lazım. Ne haber lan? Şerro. Eee. Gelemiyor musun? Heh. O kafa düştü. Abi inanılmaz bir şans. Al lan hıyar. Al. Kafa. Vay be, tekte. Ne haber lan Trek? Abi nerede lan bunlar? Bu taraf çıkmaz. Bu taraf, bu tarafı boş ver. At zırhı olduğuna eminim bu arada. E, bu sandıkta bir şey yok. Aa merhaba. Ha sen pi şeysin. Okey. Zararsız. Canımsın. Altın at zırhı. Tamam abi bulduk. Evet bulduk. Altın at zırhı. Meşaleleri takip edelim ve eve gidelim. ATKOPAT'ı bulalım artık be. Artık uzun mesafeler gitmek istiyorum. Atla beraber daha iyi giderim. ATKOPAT'a bu hikayede ATKOPAT'a çok ihtiyacım var. Elitra bulana kadar full ATKOPAT'la beraberim. Full. Oo, Wither kafası çıkarttık bugün. Saçma sapan ya. Gerçekten Wither kafası çıkartmam inanılmaz bir olay. Aa, iki tane antik kalıntı. Okey. Ee, şunu ver. Bir tane mi? Arkadaşlar ben bunun içine iki tane bırakmadım mı? Bir şey mi oldu lan? Honi'de mi sıkıştı? Ne oldu buna? İki tane bıraktım değil mi ben? Aa, he. Kömürü biten yere denk gelmiş. Bunların kömürleri bitmiş. Anladım anladım. Al bunun bir tanesini. Anladım. Kömürleri bittiği için çalışmadı. Al. Evet, iki tane daha buradan dört tane etti ve geliyorum. İlk bir tane netherite külçe bulmuştum saçma sapan bir şekilde. Külçemi aldım. Şimdi altınlarımı aldım. Evet, bu netherite, iki tane netherite külçesi. Daha sonra geliyorum kılıç ve bu. Evet. Kılıcımı koyuyorum buraya. Şöyle netherite kılıç. Bir de netherite kazma. Nihayet fullendik. Çapa falan filan eksik kaldı. Netherite olayını hallettik. Okey. Alevden çevreyi basabiliriz. Ve kılıcın ismi neydi? Lazer. Evet, hayırlı olsun. Eyvallah arkadaşlar. Kılıcın ismi lazerdi. Lazerimizi alıyoruz. Okey. Of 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 of. Of of. Alevden çevre yakmıyor muydu lan? Çiğ çıkıyor.
Yanmalarını tamamen beklemem mi gerekiyor? Ne yapacağım? E ne anladım ben bu işten aga? Bayağı bir azaldı tavuklar. İyi bari ya. Oğlum her yer level lan. Bayağı level aldık ha. İyi bari. Oho, beş stack tavuk eti. Çok iyi. Oğlum bu çiftlik benim bayağı işime yaradı. Ama bayağı tavuklar azaldı. Üzüldüm lan. beş stack tavuk eti ne demek biliyor musun? üç yüz tane tavuğu katlettim demek oluyor. Aga be. üç yüz tane tavuğum gitti. Level kaynağım gitti. Üzülmek bir yere kadar. Hepsini yemek lazım arkadaşlar. Oğlum ne kadar tüyüm etti lan. Gece dolaşmak istiyorum ya. Gece dolaştığın sokaklarda notaları. Neydi lan o şarkı? Atkopat'ı gece arıyoruz arkadaşlar. Kalkanım yanımda yok bu arada. Onu fark etmedim sanmayın. Atkopat köyde mi lan yoksa? Ciddi misin lan? Oğlum kılıcım bayağı iyi olmuş ha. Hem savuruyor, hem süpürüyor, oo, hem yakıyor, hem kesiyor. Kılıcım, kılıcım, kılıcım full altı full. Atlar nerede lan köyde? Bu arada Atkopat'ı ben yüz metreden tanırım. Atkopat'ı ben köyün yanlarında bulsaydım, görseydim tanırdım arkadaşlar. Atkopat buralarda değil. Bu mu? Bu değil abi Atkopat. Siz bunu Atkopat mı diyorsunuz gerçekten? Üzülerek söylüyorum, hiç yakıştıramadım. Gerçekten ya. Siz herhangi bir atı Atkopat mı zannediyorsunuz gerçekten? Notlarımın arasında Atkopat'ı öldü videoma bakmak istiyorum bir saniye. Atkopat'ı on beş Nisan'da yani beşinci bölümde edinmişim. beşinci bölümü açıyoruz. Tamam abi, Atkopat'ı bulacağız. İşte bu. Atkopat bu arkadaşlar.
Ben. Hadi uyudum.
İşte chat. Atkopat bu.
Neden anlıyorsun?
Bu atı bulacağız. Atkopat'ı kaybettiğimiz Atkopat'ımızı bugün bulacağız. Umarım çabuk buluruz. Hadi bakalım. Bayağı bir dolaşmamız gerekecek. Biraz elmas zırhı yerine maalesef ki altın zırh kullanacağız ama elmas zırh bulunca elmas zırhı takarız. Ama önce Atkopat'ı bulmamız gerekiyor. Atkopat hem hızlıydı hem de kahverengi beyazlıydı. Benekliydi yani. Anladın mı? Aa, hayır. Hayır be, sen değilsin o. Aa, Atkopat. Arkadaşlar Atkopat tatile çıkmış. Biraz fazla bronzlaşmış. Evet, Atkopat bu. Bronzlaşmış biraz. Atkopat fazla yanmışsın. Ya ben sana diyorum güneş kremi sür falan filan. Aga ya. Al yanına bundan sonra lütfen. Bak gerçekten. Lütfen bak. Atkopat. Atkopat bak, unuttun mu beni lan tatilde? He seni seni. Şş, tatilde başka atlar yanındayken unuttun değil mi lan ben? Allah seni. Adamsın lan sen. Sevdin lan beni. Sevdin, doğru söyle. At, Atkopat. Hatırladın mı lan beni gerçekten? Ya ben seni var ya çok seviyorum. Çok özledim seni ya. Biraz kararmışsın ama yapacak bir şey yok. Güneş, güneş kremi aga kullan bundan sonra gerçekten. Tatil yaramamış ya. O altın elma verdim ona. Ha, çok iyi. Ne aç boğazsın ya. Hemen yedin ha. Hemen yedin. Arkadaşlar ya sen değilsin galiba Atkopat ya. Bir dakika bir, bir daha kontrol edeyim. Yok yok sen değilsin. Ben şimdi hatırladım, sen değilsin. Atkopat sensin ya. Aga ikisi de kararmış ya, karıştırdım karıştırdım. Hadi bakalım. Bakalım Atkopat. Atkopat sensin değil mi?
Bu mu lan? Evet evet, Atkopat bu. Bu bu. <laughs> Geçenki şey at buraya düşmüştü. Bu kesinlikle değil oğlum. Bu ne biçim at? Biraz kararmış, biraz yaşlanmış sanki ama evet, hızından birazcık bir şey kaybetmiş sanki ama net bu ya Atkopat. Tabi aradan bayağı geçti yani. Nereden baksan aradan bir ay geçti. Bir ayda, bir iki ayda atlar bayağı yaşlanır yani. Anladın mı? Evet, Atkopat'a da o zaman güzel bir yer ayarlamamız lazım. Atkopat'ın yeri. Onu da bir yere yapacağız ama şimdilik Atkopat'ı bir yere bağlayalım dursun. Ona özel bir ahır. Anladınız mı? Güzel, özel bir ahır. Aa, şeker kamışlarına bakmayı unuttuk. Bakalım şeker kamışı ne yapmışlar? Şeker kamışları umarım çokturlar. Umarım sistem çalışmıştır. Haydi bismillah. Aga. Bismillahirrahmanirrahim. Aga lütfen ya. Abi sebebini bilmiyorum ama bayağı az. Arkadaşlar şu anda anlık olarak kaydıma baktım.
Şunlardan bir tanesinin büyümesi
bir saat beş dakika içerisinde kayıttayken şeker pancarı, pancarı e, şeker kamışı farmını bitirmişiz. Daha sonra abi Nether'a gittiğimiz zaman ne zaman abi?
şekilde.
Şurada en son işte evi hallediyoruz. Tavukları şeyi öldürüyoruz falan filan. İşte ne bileyim kediyi hallediyoruz falan. Daha sonra Nether'a gidiyoruz. Nether'a gittiğimiz zamanı size söyleyeyim. İkinci saatte yani. Yaklaşık elli dakika içerisinde iki stack falan yapmış. Yani bu çok kötü değil. elli dakikada. Çünkü uzaktayken çalışmıyor bu farm biliyorsunuz. Yani bu farmın çalışması için farmın tam olarak yerini göstereyim size. Şuralar farmın yeri. Buraya yakın şekilde durmam lazım. Nether derken uzaktayken veya dünyayı dolaşırken bu çalışmaz. Tam buradayken çalışır. Yani elli dakika içerisinde yaklaşık iki, aynen iki stack. Şeker kamışının da büyüme hızını biliyorsunuz. Dolayısıyla bence bir tık iyi gibi. Tabii farmı daha da büyüteceğim, merak etmeyin. Şöyle bir şey daha yapmayı düşünüyorum. Yayın bittikten sonra video dışında A F K bekletmeyi düşünüyorum. Tıpkı demir farmındaki gibi. Tam bu noktada veya şeker kamışlarının yanında A F K bekleteceğim farmın yanında. Bir de o, o şekilde deneyeceğiz. Bakalım ne kadar sürede ne kadar büyüyecek, ne kadar şey yapacak yani. Onu da denemek istiyorum. Tam şu noktada, hatta chunk'ı önüme açayım F üç G ile beraber. Şu chunk'ın içi neresi? Chunk'ın içine mi yaptım tam olarak? Aa, bir tanesi chunk'ın dışında. Neyse, herhalde çok etki etmez, bilmiyorum. Tam bu noktadayken A F K bekleteceğim. Bakalım ne kadar çalışacak, merak etmeyin. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsindir. Beğenseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bugün on sekize yani yayınımız var ve dediğim gibi yirmi altısında sonraki yayın bugün mutlaka bekliyorum. Görüşelim, öpüşelim, koklaşalım yani. Aynı zamanda burada bir önceki Tek Hardcore bölümüne ulaşabilirsiniz. Buradan da arkadaşlar oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Buradan kanala abone olabilirsiniz. Yayına bekliyorum. Hadi görüşürüz. Bye bye. Açıklama kısmında linki var ha.